Sergen Yalçın nasıl yorumcu?
No, Sergen farklı.
Farklı değil mi?
No, Sergen farklı.
Ya hocalığı zaten biliyoruz ama yorumculuk da
Yorumculuk ve teknik direktör ve futbolcu farklı.
Farklı değil mi?
Ben Sergen çok seviyorum. I love Sergen. Çünkü
Çok farklı oyuncu.
Çok farklı oyuncu ve bak ben Türkiye'nin önce tabii ki ben PAF'taki Paris Saint-Germain, ben 13 yaşında, 14 yaşında Zinedine Zidane oynadım. 13 yaşında, evet.
Oynadın Zidane'la.
13 yaşında, 20 yaşında Fransız milli takım, tamam mı? Sonra ben Youri Djorkaeff oynuyor.
Evet.
George Weah oynuyor. David Ginola, Rai, büyük. Tamam mı?
Hepsi iyi oyuncular.
Hepsi Milli takım, Brazil kaptan falan falan. Sonra kim geldi? Tabii önce Pele, Maradona, Cruyff. Tamam mı? Sonra bana diyor, Pascal senin en iyi futbolcudur. Tüm zaman ben dedim. Tabii ki Maradona, Cruyff, Zidane, Messi, Ronaldo, Sergen.
Evet.
Ama onlar Fransız ama Sergen kim? <laughs> Siz bilmiyorsunuz. Ben <laughs> Sergen 10 tane en iyi futbolcu dünya. Tabii ki 5 5.
İçinde.
Tabii ki Sergen de var.
Sergen.
Tabii ki. Tabii ki.